Genital bölgeye bakış bütünsel olmalıdır. Yani eğer bir genital bölgede yalnızca labioplasti bırakıyorsak bu eksik ameliyattır. Genelde çünkü klitoral kapüşon, frenulum ve perineye de dokunmamız gerekiyor. Hatta vulva estetiği olarak düşünmemiz gerekiyor. Çünkü orada cilt fazlalıklarını aldığımız zaman işte labia majora daha belirgin hale gelir. Oradaki sarkıklıklar, kırışıklıklar, renk koyulaşma daha göze batıcı hale gelebilir. Ürojinekolojiyi bilmemiz gerekiyor. Dermatolojik lezyonları bilmemiz gerekiyor. Enjeksiyon tekniklerini öğrenmemiz gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Enjeksiyon materyallerini, enerji bazlı tedavileri, lazer, HIFU, radyofrekans gibi ve AKOG'un da son deklarasyonda belirttiği üzere cinsel işlev bozuklukları ve psikiyatrik hastalıkları da bilmemiz gerekiyor. Burada uygun cerrahi tekniği seçmemiz, bu konuda eğitim almamız, deneyimli olmamız, hastanın beklentisini iyi öngörmemiz ve anatomik kondisyonlara bütüncül yaklaşımımız son derece önemlidir.